Merhaba arkadaşlar. Bugün girdiğiniz 3-4-5 yayınlarının TYT denemesindeki biyoloji sorularına birlikte bir göz atacağız, çözeceğiz. Şimdi 15. soruyla başlıyoruz. Bir kalıtım sorusu. Renk körlüğü ve hemofili karakterlerinin kalıtım özellikleriyle ilgili sınıfı bilgilendiren biyoloji öğretmeni aşağıdakilerden hangisini bu iki karakterin ortak özelliği olarak belirtemez? Ben biliyorum ki arkadaşlar her ikisi de X kromozomu üzerinde ve çekinik olarak taşınan rahatsızlıklardır. O zaman ben çekinik genle taşınmaya ortak diyeceğim. Şimdi kadınlarda 2X var ama erkeklerde tek X var. O yüzden kadınlarda ancak homozigot durumda ortaya çıkacaktır. Ama erkeklerde zaten tek X olduğu için küçük R yani çekinik gen olduğu an hasta olacaktır. O yüzden kadınlarda homozigot durumda fenotipte etkisini gösterebilme ortak olacaktır arkadaşlar. X kromozomun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde taşınır. Zaten hastalık sadece X ile taşınır dedik. Doğru. Erkeklerde sadece X ile taşındığı için tek X olduğu için haploid durumda zaten fenotipte etkisini gösterecektir. Tedavi edilmemesi durumunda bireyin ölümüne neden olan hemofilidir arkadaşlar. Mesela kadınlarda hemofili kanın pıhtılaşmaması demek ve kadınlarda eğer tedavi edilmezse mesela regl dönemlerinde hayatlarını kaybedebilirler. Ama renk körlüğü tedavi edilemiyor zaten ve bireyin ölümüne neden olmayacaktır. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır. 16. soruya bakacak olursak arkadaşlar bize bazı canlıların işte vücut hücrelerindeki kromozom sayısıyla üreme hücrelerindeki kromozom sayısını vermiş. Bunun üzerinden yorum yaptırıyor. Tabloya bakarak tabii ki. Farklı türlere ait canlılar vücut hücrelerinde aynı sayıda kromozom taşıyabilir diyor. Bakın arkadaşlar tipik zaten hep bildiğimiz moli balığı ve insan. İkimiz de 46 kromozomluyuz ama farklı türleriz. Canlıların üreme hücrelerinde vücut hücrelerinkinin yarısı kadar kromozom bulunur. Arkadaşlar ben biliyorum ki üreme hücreleri hep neyle oluşacaktır? Mayozla. Mayozla zaten kromozom sayım yarıya düşecek ki amacım tür içi kromozom sayısını sabit tutmaktır. Bu da doğru bir bilgi olacak. Canlının vücut büyüklüğü arttıkça kromozom sayısı artar diye asla bir şey söyleyemezsin. Ya da kromozom sayısı arttıkça gelişmişlik artar diye bir şey söyleyemezsin. Ben 46 kromozomluyum. Eğrelti otu 500 ama benim vücut büyüklüğüm ondan daha fazla. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır ve cevabımız 1-2 olacaktır arkadaşlar. 17. soru bir madde taşınması. Dikkat edin. Birinci olay endositoz, yani büyük zardan geçemeyen büyük maddelerin hücre içine alınması. İkinci olay da egzositoz. Bu atık bu zardan geçemeyen maddelerin hücre dışına verilmesidir. Hem endositoz hem de egzositoz olaylarında arkadaşlar bana yanlış olanı soruyor. Her ikisine de ATP harcanacak. Şimdi endositozu çeperi olan canlılar yapamıyordu ki bitkiler yapamıyordu. Egzositoz ama yapabilirler. Doğru. İkinci olay Diyor ki arkadaşlar ikinci olay ile hücre içinde üretilen bazı maddelerin hücre dışına atılması da sağlanabilir. Evet arkadaşlar mesela hücre içinde atık oluşturmuşumdur. Bunu egzositozla dışarıya atabilirim. Ya da enzim ürettim mesela bunu egzositozla dışarıya gönderebilirim. Her iki olayda da geçişi sağlanan esas maddeler zardaki porlardan geçemeyecek kadar büyük olduğu için bu şekilde zaten geçebilseydi ya aktif taşıma ya da pasif taşımayla alınacaktı. Ama arkadaşlar endositoz ya da egzositoz olaylarında asla taşıyıcı protein görev almaz. Taşıyıcı protein ya aktif taşımada ya da kolaylaştırılmış difüzyonda görev alacaktır. O yüzden yanlış cevap burada Edirne olacaktır. 18. soruya bakacak olursak, ıstakoz ve yengeçlerde kabuk değişimi sırasında bazı tuzların uzaklaştırılmasıyla önce kabuk geri tarafından çatlayacak şekilde yumuşatılıyor. Çünkü mineral uzaklaştırıyorum ve bu da yumuşamaya sebep oluyor. Bundan sonra hayvan kabuğundan sıyrılarak çıkıyor ve kısa zamanda şeklini büyütüyor. Sonra yeniden mineral tuzlarının birikmesiyle yeni bir kabuk oluşturuyor. Hayvan zayıf hareketsiz kaldığı halde böyle bir durumun gerçekleşmesinin sebebi, şimdi bu dış iskelete sahip bir canlı. Dış iskelete sahip canlıların iskeletinin değiştirmesinin sebebi neydi arkadaşlar? Bu dış iskelet onların büyümesini sınırlandırıyor ve bunu engellemek için, yani bu büyümeyi olumsuz etkileyen dış iskeleti bu şekilde uzaklaştırıyor. Büyümesini tamamladıktan sonra yeni bir iskelet oluşturabiliyor. Bana zaten bunu soruyor. Hangisini sağlamaya yöneliktir diyor arkadaşlar. Şıklarda böyle bir şey aramam gerekiyor. İskelet sayesinde vücuttan daha az tuz kaybedilmesi diyor ama zaten ben burada kabuğu atarken orada mineral de atmış oldum. Gitti. Dış iskelete ait yeni hücrelerin üretilmesi, bu böyle bir amacım yok arkadaşlar. Yeni hücre üretmek gibi. Aksine benim için mineral kaybı ve enerji kaybı bu. Vücudun mineral ihtiyacının karşılanması ama az önce de bahsettim. Kabuk atarken ben mineral de atmış oluyorum. D şıkkına bakın. Dış iskeletin büyümedeki olumsuz etkisini ortadan bu şekilde kaldırıyor ve büyümesini gerçekleştirebiliyor. İskelet ve kas arasındaki bağlantının yenilenmesi olamaz. Bizde de arkadaşlar iskeletle kas arasında bağlantı var ama biz iskeletimizi yenilemiyoruz değil mi tekrar? İç iskelete sahip olduğumuz için. 19. soruya bakacak olursak arkadaşlar. Diyor ki bize bazı canlılar gerekli organik besinleri karşılama yönüyle hem ototrof hem heterotrof olabilir. Hem ototrof hem heterotrof canlıyı düşüneceğim. Kimdi? Hemen aklıma iki canlı gelecek. Öglena ve böcekçil bitki. Şimdi öglena gündüz fotosentez yapıyordu. Gece besinini hazır halde alabiliyordu. Böcekçil bitki normalde fotosentez yapıyor ama azotça fakir toprakta yaşadığı için topraktan azot alıyor.
O zaman şıklarda bunları aramam gerekiyor. Fotosentez yaparak besin üretmesine rağmen kök sistemleri gelişmediği için gerekli su ve minerali konağından alan yarı parazit öksü otu. Ama adam bakın fotosentez yapıp organik besinini üretiyorsa bu adam ototroftur. Gitti. Kloroplastlarıyla besin sentezleyen ancak karanlık ortamda kaldığında bazı besinlerini yani organik besinlerini dışarıdan pinositozla alan öglena diyorsa evet bunu alacağım. Hem ototrof hem heterotroftur. Azot ihtiyacını böcekleri yiyerek karşılayan böcekçil bitkide arkadaşlar az önce söyledik hem ototrof hem heterotrof olacak. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Son soru 20. soru bir temel bileşenlerden enzim sorusu arkadaşlar. Bu bazı deneyler yapmış, buna göre yorum istiyor benden. Bakıyorum hemen böyle bir. İşte maltazı koymuşum, laktazı koymuşum, lipazı koymuşum. Maltaz maltozu sindirecek, laktaz laktozu sindirecek, lipaz da yağları sindirecek. Maltazı koyduğumda bakın ortamda yağ, laktoz, maltoz var ama yağ ve laktozda bir şey olmamış. Sadece ne olmuş? Maltoz glikoza parçalanmış ve enzim aynen çıkmış. Laktazı koymuşum, laktaz sindirilmiş, diğerlerine bir şey olmamış, enzim aynen çıkmış. Lipazı koymuşum, sadece yağ sindirmişim. O zaman enzim substratına özgüdür yorumunu yapabilirim. Ve enzimler tepkimeden etkilenmeden çıkmış. Bu yorumları yapmam gerekiyor. O zaman hemen böyle bir kafamda toparladıktan sonra gidip öncüllere bakıyorum. Enzim ile substrat arasında özgürlük var. Evet, çünkü laktaz laktozu sindirecek enzimdir. Gidip onu sindirmiş direkt. Doğru. Tepkimeden değişmeden çıkmış enzimlerin hepsi. Bu da doğru bir öncül. Enzimler tepkimeleri çift yönlü gerçekleştirebilir. Arkadaşlar burada ben sadece yıkım tepkimesi görüyorum. Ama çift yönlü olması için hem yapım hem yıkım tepkimesi olması gerekiyordu. O yüzden gidiyor üçüncü öncül ve bu yüzden cevabımız Adana yani 1-2 olacaktır. Gerçekten güzel sorulardı arkadaşlar. Umarım hepiniz için de güzel bir deneme olmuştur. Hoşça kalın.